İstanbul Esenyurt'ta Vanlı iki aile arasındaki arazi anlaşmazlığı düğüne gölge düşürdü. Tekme tokatların havada uçuştuğu kavga ortalığı savaş alanına çevirdi.
Düğünde halay çekip oynadılar. Çıkışta arazi kavgasına tutuştular. Tekme tokatların havada uçuştuğu kavga ortalığı savaş alanına çevirdi. Akıl almaz kavga Esenyurt'ta kaydedildi.
Vanlı iki aile arasında arazi meselesi anlaşmazlığı vardı. Akrabaların düğününde bir araya geldiler. Önce düğünde halay çekip oynadılar. Ancak düğün sonunda arazi meselesi açıldı.
Tartışmaya başladılar. Tansiyon gittikçe arttı. Kavga düğüne gölge düşürdü.
Düğün salonunun içinde başlayan kavga sokağa kadar taştı. Taraflar birbirine acımasızca saldırdı.
Herkesin gözü dönmüştü. Olay yerine gelen ekipler tarafları ayırmakta güçlük çekti. Polis öfkeli gruba biber gazlı müdahalede bulunmak zorunda kaldı. Yaralılar hastaneye götürülürken üç şüpheli gözaltına alındı.